Ayaklar hareketli. Kapan şimdi. Kapat şimdi. Çember altına geldik. Çok açıksın. Çok açıksın. Topsuz oyuncu savunmasının 5'e 5 düzende daha iyi anlaşabileceğini düşünüyorum. Böylelikle top tarafı dediğimiz kuvvetli tarafla weak side dediğimiz zayıf taraftaki savunmacıların pozisyonları daha iyi inceleyeceğiz ve bunu topsuz oyuncu savunmasını daha sonra yapacağımız birkaç drill'le geliştirmeye çalışacağız. Evet, top tarafındaki savunmacının baskı yaptığını düşünüyoruz. Point guard savunmacısı topa yakın. Prensip olarak topla tuttuğumuz oyuncu arasında kalıyoruz. Bir kolumuz topu, bir kolumuz adamı hedefleyecek pozisyonda, açık stance'te. Tabii topa olan mesafemiz burada çok önemli. Ona göre topa gömülü müdafaa yapacağımızı düşünüyoruz ve buna göre çalışıyoruz. İki tarafı da fark edebilmek için hem top tuttuğumuz oyuncuyu hem topun hareketini fark edebilmek için tam ortaya bakıyoruz. Post savunması, topun karşısındaki post savunmacısı oyuncusunu yarım dina dediğimiz, yarım pas arası dediğimiz pozisyondan da olabilir. Yukarıdan veya aşağıdan. Aşağıdan gösterelim Ercan. Veya arkadan yardım getirmeyi düşünüyorsak, diğer uzunun yardım getirmesini düşünüyorsak tam önden de post up alıp açısını daraltabiliriz. Muhtemel bir lob pas, yani aşırtma pasa karşı yüksek posttaki uzun oyuncu veya diğer alçak postaysa savunma oyuncusu onun yardım getirmesini bekliyoruz. Weak side'da zayıf taraftaki oyuncu topa biraz daha gömülü. Bir bacağımız 3 saniye koridorunda, birisi dışarıda. Yine oyuncunun, hücum oyuncusunun hareketini takip ederek şu anda sabit pozisyonda inceliyoruz savunma pozisyonumuzu. Biraz daha açıl Adem, açık stance'te. Evet, önden alalım Ercan. Pozisyonumuz bu. Topun point guard olduğunu düşünelim. Yukarıya ver topu Hüsnü. Biraz daha ortaya gel. Biraz daha buraya gel. Topa sürekli baskımız var. Top tarafına göre yüksek posta bir oyuncu varsa hücum oyuncusu biraz daha stance'te. Top tarafından kapatıyoruz. Yani oyuncunun sağ tarafından. Eğer tuttuğumuz oyuncu ile ilgili özel bir görevimiz yoksa gene açık stance'te topa gömülüyüz. Mümkün olduğu kadar. Topun karşısında ne kadar çok el kol hareketi varsa, hareketlilik varsa muhtemel bir drive için hücum oyuncusunu bu kadar caydırmış oluyoruz ve içeriye sokmamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi özel bir görevimiz yoksa pozisyonumuzu, eğer skorer bir oyuncu tutuyorsak ve maçta özel bir görev almışsak, o adama top aldırmama gibi, o zaman biraz daha kapalı stance'te tam bir pas arası pozisyonu alıyoruz. Tek kol mesafesinde.
Mutlaka pas kanalını ters tarafımızdaki elimiz ve kolumuzla kapatıyoruz, engelliyoruz ve hareketli kolumuz. Parmak ucu, parmak uçları açık, parmaklar açık, avuç topu gösteriyor. Hareketli bacağımızın üzerinde çalışıyoruz. Oyuncunun aşağıya kat ettiğini düşünürsek step slide yaparak çok çabuk hareket ederek oyuncuya topu aldırmamaya bakıyoruz. Daha önceki çalışmamızda alan savunmasının yasak olduğundan dolayısıyla adamımızı sürekli takip etmemiz gerektiğinden bahsetmiştik. Eğer pivot oyuncusunun savunmacısı ortada hareketsiz ve kendi adamının kontrolünün dışında sabit beklerse o zaman zone savunma, yani alan savunma ihlali yapmış oluruz ve cezalandırırız. O için biraz daha yakınız. Açık stance'te. Evet. Melih biraz daha gömülüyoruz topa doğru. Kollar açık. Kollar hedefi gösteriyor. Tam ortada. Ve topa baskı var. Topu diğer forvete verelim ve aynı pozisyonda kalalım. Top tarafından pas arası kolumuzu uzattık. Topa biraz gömüldük. Dediğim gibi burada sabit değiliz. Eğer oyuncunun hareketi varsa, ters post-up'a doğru bir katı varsa önüne geçip topu aldırmamaya çalışıyoruz ve biraz önceki pozisyonumuzu tekrar almaya çalışıyoruz. Evet, bu hareketlilikleri biraz sonra bir takım drilllerle geliştirmeye çalışacağız. Şu anda sabit bir anlatım yaptık. Evet, başladık. Pas. Forvet oyuncusuna topu aldırmamaya çalışıyoruz. Topu da fark et, topu da ver, fark et. Daha çabuk fake'ler, aldatmalar daha çabuk. Aldım, kaldı. Evet, buradan başlıyoruz. Kolunu uzat Murat. Koşular uzun kısa olsun. Aldık, kaldı. Evet, pozisyon. Aldık, kaldı. Topa baskı var, kaldı. Evet. Kollar daha çabuk. Kollar ve bacaklar daha çabuk. Aldık, kaldı. Devam. Savunmaya gayret. Evet, devam. Üstüne aldırma. Parmaktan aç. Aç elini kolunu. Ayaklar daha çabuk, daha çabuk. Hücum oyuncusu ne kadar hareketli olursa savunmacıyı o kadar iyi çalıştırmış oluyoruz. Devam. Pozisyonumuza hemen alalım. Stance'e yükselme. Dribbling hakkı olan oyuncuya çok fazla yükselme. Stance'ini bozma. Oyna. Sıra hamle bacakları daha çabuk. Stance'e topu fark et. Topu fark et.
Şimdiki cut'ımızı ortadaki adama pas verdikten sonra bütün baseline boyunca kavisli bir şekilde yapıp diğer forvete kadar cut yolunu seçiyoruz. Geri dönüşü var. Böylelikle savunmacının hareketini tam olarak çalışmasını sağlamış oluyoruz. Eğer ver topu ortaya, vermiş ol. Biz burada hücum oyuncusunun içeriye cut'ını gözümüz toptan ayrılmayarak kapalı stance'te yapıp tekrar ters tarafa geçişte elimizi ve kolumuzu değiştirerek, pas arası elimizi ve kolumuzu değiştirerek takip edebiliriz. Veya açık stance'te adamımızı arkamıza alarak açık stance'ı göstermeli. Devam ediyor. Açık stance'te post-up yapar pozisyonda bu şekilde takip edebiliriz. Ama biz benim gösterdiğim müdafaa pozisyonu tercih ediyoruz. Sonuna kadar topu takip edebilip omuzumuzun üzerinden tam çemberin altında değişip ters pozisyon alıyoruz. Evet, bu şekilde savunmayı tamamlayacağız. Ayaklar daha çabuk. Pas, takip et, döndü yüzünü. Evet. Bu düzende fake yapıp, aldatma yapıp top isteyebilirsin. Aldım pozisyon. Hazır. Çalıştık. Tezcan, topu fark et. Daha çabuk. Geç çember altını, geç çember altını, geç çember altını. Pozisyon.